Orta Doğu yangın yeri, bölgede hemen hemen her gün saldırılar düzenleniyor. Gazze ile başlayan saldırılar bölgeye yayılıyor. Yemen'e yine saldırı düzenlendi. Saldırının arkasında A B D ve İngiltere, hedefte ise Husiler vardı. Hudeyde'nin Kusip, Cebbane ve Taif bölgeleri vuruldu. Hizbullah, İsrail-Lübnan sınırında da konuşlu bulunan İsrail ordusuna ait bir tankı güdümlü füzeyle vurdu. İsrail ise Lübnan'ın güneyindeki Hiyam beldesine hava saldırısı düzenledi. The Jerusalem Post'un haberine göre ise bir İsrail ordusu komutanı Hizbullah'a daha geniş bir saldırı hazırlığında olduklarını söyledi. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Amir Abdullahiyan ise Hizbullah'ı destekleyeceklerinin altını çizdi. A B D'yi İsrail'e desteği bırakmaları konusunda uyardı.
ما امنیت لبنان رو امنیت ایران و امنیت منطقه می‌دانیم.
İsrail'in Suriye'nin başkenti Şam'da hava saldırısı düzenlediği öne sürüldü. İddialara göre Mezze Havalimanı ve Seyyidine Zeynep mahallesindeki bir ev İsrail'in hedefindeydi. Esed rejimi ise saldırılara karşı koyduklarını açıkladı. Suriye'nin Deyrizor ilindeki İran destekli gruplar A B D ordusunun konuşlandığı üsse roket saldırısı gerçekleştirdi. Koniko gaz tesisini vurdular. A B D'nin İsrail'e verdiği destek bölgede öfkeye neden oluyor. A B D üsleri sık sık milis güçlerin saldırılarına maruz kalıyor. A B D'de saldırılara karşılık veriyor. Irak ve Suriye'deki İran destekli gruplara hava saldırıları düzenliyor.